Burası Konya.
Evet.
Dünyanın en büyük
Evliyalar şehri, Mevlana şehri tamam mı? Mevlana.
Mevleviler şehri.
Mevli.
<laughs> Bilmiyorum.
Mevlevi diye bir şey yok saçma.
Kelime şu. Hayır, Mevlevi diye bir şey var.
Yok.
Miyase, ne şehri burası?
Evliya şehri.
Evliya değil. Şey falan taşıyorlar.
Beni neden arkada bıraktınız lan? Ben bunu katlamak zorunda mıyım?
<laughs>
<laughs> Dünyanın en büyük Mevlevi.
Burası Konya.
Mevlevi.
Madgome le dağları arkadaşlar.
Yol boyu ama.
İyi yani Konya.
Ya ben uyanık olduğum sürece zarfını sorguluyordu kanka.
<laughs>
<laughs> Burayı mı? Evet. Konya nokta dedi. Evet.
Konya noktayı fena dedi.
Dedi ki buradaki ağaçlar bile o kadar mutsuz ki sararıyor dedi.
Çöküyorlar dedim.
Arkadaşlar. Evet, kolu da yorulmuyor mesela.
<laughs> Dostum, ben kameramanla ömrümü adadım.
Nasıl yani kar tanesi?
Anlamazdın, anlamazdın.
Biz nereye gidiyoruz bu kadar büyük bir hızla?
Büyük <laughs> bir hız.
Ha? Büyük bir hızımızla nereye gidiyoruz? Otobüs durağına mı?
2 kilometre bölü saat.
Kanka arabaya gidiyoruz. Park eyledi bir yere. Şu an yer oldu.
Otogarın içine mi park ettiniz? <laughs> Konya.
Yok be. Yok kanka, tepede park et. Bak ben şuradaymış gördüm personel.
Personel mi?
<laughs> Otobüse diyor ki Miyase kaçıncı personeldesiniz diye sor.
Kanka vallahi kaçıncı personeldesiniz? Hayır hayır.
Kerem de dedi.
Personel kim? Personel ne diye sor. Kanka ben
Yani Kerem demek istedi herhalde.
Muhammed abiye gidip diyeceğim ki abi adım.
Abi personel.
Abi personel. Abi. Neyse hava bay bay de.
Bay bay de.
<laughs>
Ya sadece görsel olarak da.
Tamam bye.
Tamam peki bay.
Peki.